Multiverse'ün saat evreninin yeni bölümü daha üç saniye önce yayınlandı. Hadi izliyoruz, izliyoruz, izliyoruz. Çok heyecanlı. Bir mutsuzluğu lazer attı. Ee, Çocuğun hemen çocuklarda yuh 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 oha yani. Oho. Oh, oh shit. <laughs> Oo, mıknatıs özelliği. Oo, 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 ve uçuş. Oo. Oo. Çok iyi bir bölüm yapmış. Wow. Yeni bir tuvaleti gelecek mi böyle kırmızı gözlü? Tarçın T V Man kafede. Işını var böyle. Gibi mi böyle örümcek tarzı bir tuvalet? Tek gözlü, kırmızı gözlü. Çok sivri dişleri var. Böyle hem de şöyle elleri de var. Elleri yok da böyle pençe gibi bir şey. Böyle örümcekler de oluyor ya böyle tırmanmak için bir şey ya. Onun beyaz abi. Gelir mi öyle bir tuvalet ya? Belki sonlara doğru gelebilir. Sonlara doğru ama. Hiç bilmiyorum. Zaten T V'den gidiyor musun? Öyle bir tuvalet gelebilir. Gitme. Öyle bir tuvalet gelsin ya. Ben şanslıyım biliyorum. Biliyorum ben. Ben biliyorum gelir gelir. Gelir ama ışınlanarak gelir ya. Bilmiyorum, ışınlanarak gelecek. Işınlanarak gelecek. Titan Clockman hala burada çalışıyormuş da. Sen dedi. Dört üç saniye bekle dedi. Hadi öyle bir tuvalet gelsin. Işınlanarak gelecek dedim. Evet, öyle bir tuvalet mi geliyor? Hayal ediyorum öyle bir tuvalet. Ve işte benim dediğim tuvalet. İşte ben bundan bahsediyordum ve geldi. Hop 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 hop. Benim dediğim bir tane tuvalet çıktı sonunda. Ben demiştim ya, demiştim. Ben demiştim. İşte ben demiştim. Demiştim ya ben. Ben demiştim. Diğer videoda görüşürüz.